Selamünaleyküm. Herkese selamlar dostlar. Hanımlar, beyler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet dostlar, an itibariyle sezon yenilendi ve M L B B yeni bir hero gönderdi. Karşınızda Zetian, kod adı Zeytin ablamız. Alkış. Evet arkadaşlar, sezonun yenilen, yeni, yenilenmesiyle beraber, sıfırlanmasıyla beraber yeni bir karakterimiz geldi. Karşınızda Zeytin ablamız. Tip, duruş olarak çok hoş duruyor. Şimdi birazdan yeteneklerini deneyeceğiz. Yani benim şu an görünüş olarak hocam puanım on üzerinden dokuz. Ama şöyle bir şey var ki tamam güzel ama görünüşü biraz faşayı değil, hatta bayağı bir faşayı anımsattırıyor açıkçası. Her neyse arkadaşlar, şimdi ilk yeteneğine gelecek olursak. Zetian hedeflenen yönelimi Anka sırasıyla iki yüz yetmiş beş, iki yüz altmış altmış. Şimdi arkadaşlar bu ablamızın ilk yeteneğini boşluğa attığınız zaman bir kere vuruyor. Yani şöyle bekleme süresini kapatalım. Daha hızlı gösterelim. Şöyle yaptığınız zaman bir kere atıyor ya. Bunu karakter yani rakibe, ormana veya minyonlara attığınız zaman bir, iki ve üç toplam üç kere hasar atıyor. Birinci vuruşta iki yüz yetmiş beş, ikinci vuruşta iki yüz yetmiş beş artı dokuz ve üçüncü vuruşta en son vuruşta toplam altı yüz altmış hasar atıyor bu ablamız. Bakın bir, iki ve üç toplamda üç vuruş atıyor. Üçüncü vuruşta hafif ileriye atıyor bak. Gördünüz mü? Hafif ileri itiyor ve son vuruşta toplam şöyle söyleyeyim altı yüz, altı yüz altmış artı otuz altı, yedi yüz altmış civarında bir hasar atıyor arkadaşlar. Ve ekstradan birinci yeteneğinin şöyle bir pasifi var arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Şöyle biraz hasar yiyelim. Tamam, yeterli. <coughs> Tamam lan, öldüreceğim de abartma. Şimdi geldik. Bakın bir, iki ve üç. O niye olmadı? Ha, bir saniye. Tamam. Arkadaşlar onu birazdan anlatayım. İtemler çıktıktan sonra anlatayım. Şu an e, diğer yeteneklerini anlatayım. Yani bir can çalma becerisi var ama onu itemler çıktıktan sonra atıyor. Onu unuttum ben. Onu hemen birazdan gösteririz. Her neyse arkadaşlar, birinci yeteneği böyle. Boşluğa atarsanız bir vuruş atıyor. E, rakibe, ormana veya minyonlara attığınız zaman toplam üç vuruş atıp üçüncü vuruşta rakibi biraz ileriye ittiriyor arkadaşlar. Ve üçüncü vuruşta ilk iki vuruşa göre çok fazla hasar atıyor. Hemen ikinci yeteneğimize gelelim. Zeytin'in yeteneği nokta Ankara'ya çağırarak saniye boyunca havada kalır. Her sıfır beş saniye kırk büyü hasar verir. Rakiplerinin direncini yüzde yirmi azaltır. Hmm.
Arkadaşlar şu yeteneğini attığınız zaman, bu arada Luo Yi'nin yeteneğine benziyor yeteneği. <clears throat> Bunu attığınız zaman içerideki arkadaşlara hasar veriyor ve büyü direncini yüzde yirmi azaltıyor. Gayet O P bir yetenek ve ekstradan arkadaşlar şimdi bunu attınız. Adam tam kaçıyor ya, hop onu şuraya çekebiliyorsunuz. Attınız, hop buraya atabiliyorsunuz. Buraya attınız. Bakıyorsunuz şurada canı az biri var. Hemen ona çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani şunu nasıl anlatabilirim? Şimdi adamı şöyle vurdunuz ya. Canı bayağı azaldı. Artı şunu attınız önüne. Adam bundan çıktı ama canı çok az. Hop şunu şöyle önüne atarak adamı çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Vallahi bence çok hoş olmuş. <coughs> Hemen diğer ultisine geçelim. Zetian ilahi etkisinin. Tamam geç onu. Dost kahramanları yüzde altmış hareket hızı üç saniye içerisinde. He, arkadaşlar bakın şimdi. Bu ablamızın ultisini attığımız zaman hop gördünüz mü? Şöyle ki ultisinin hiçbir şekilde mesafesi yok arkadaşlar. Şey gibi düşünün. Hani Aldos'a basıyorsunuz. Adam neredeyse görüşünü alıyorsunuz ya. Ha, bunda ekstradan şöyle bir şey var. Ultisine bastığınız zaman her nerede olursa olsun adamın görüşünü alıyorsunuz. Ekstradan eğer adam burada sabit duruyorsa ona değdiği zaman ortalama yedi yüz yedi yüz altmış civarı bir hasar vuruyorsunuz. Ekstradan o vurduğunuz yetenek, yani şu attığınız yetenek adama değdiği zaman bir de sıfır nokta sekiz salise boyunca adamı stunlıyor.
Kimi geceler
Yani çok müthiş bir ulti olmuş açıkçası. Ha, tek kötülüğü ne biliyor musunuz? O da şu. Bakın attım ya. Layla hareket ederken farkındaysanız şu yuvarlak şeyin içinden çok rahat bir şekilde çıktı. İşte o kötülüğü var. Görüşünü her türlü alıyorsunuz ama hasar ve stun'dan kaçma ihtimali var arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Ama kesinlikle takım oyunu için çok müthiş bir ulti olmuş. Yani acayip müthiş olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Mesela buna nasıl bir oyun yapabilirsiniz? Şu birinci yeteneği attınız. Ardından şöyle ikinci yeteneği atarsınız. Tam böyle kaçarken bir de onu önüne attıktan sonra bir de şöyle ultiyi şak kafasına vurursanız adamı çok rahat bir şekilde kesersiniz. Yani hocam çok O P bir hero olmuş ya. Benim çok aşırı hoşuma gitti ya. Bak. Bunu attın, bunu attın. Kaçarken bunu şuraya gönderdin. Ardından şöyle bu ultiyi bir çaktın kafasına, adam öldü abi zaten. Ya da hiçbir yerde görüşün yok. Hop. Ultiyi açtın. Adam şuradaki çimde ya. Şuradaki çimde ya. Adamdan görüşünü aldın. Üstüne bu adam burada stunladın. Sen veya takım arkadaşın bunu gördü. Hemen geldi. Bu sıfır nokta sekiz salise boyunca stunlanıyor ya. O sırada gelip kesebilirsiniz. Yani <coughs> bence çok hoş olmuş dostlar. Benim aşırı hoşuma gitti. Şimdi diğer bir hususa gelelim arkadaşlar. Şöyle itemlerimizi çıkalım.
Bir armağan.
Bu arada bir saniye, bir saniye şunu söylemeyi unuttum. Bunu anlatırken arkadaşlar şöyle bekleme süresini kaldıralım. Şimdi ilk yeteneğini kullandığınız zaman toplam altı saniye bir bekleme süresi var arkadaşlar.
Planladım her şeyi.
Tamam, ortalama bir şey. Ama ikinci yeteneğinde mesela bak attınız. Şunu da şöyle attığınız zaman toplam on üç saniye bekleme süresi var arkadaşlar. Yani bu ikinci yeteneğine göre çok fazla bir bekleme süresi. Ee, onu da şöyle birazdan anlatacağım. Ultiyi de kullandığınız zaman toplam altmış yedi saniye, yani neredeyse bir buçuk dakika bekleme süresi var arkadaşlar. Yani bekleme süresi biraz fazla olmuş ama onu da şöyle yapabilirsiniz. Ayakkabı bekleme süresi kitabı çıkarsınız, tamam mı?
Sarayın en nadide çiçeklerinden koparılmış.
Şunlar tamam, bunlar çıkarsın.
Sarayın en nadide çiçeklerinden koparılmış.
Şöyle altınımızı alalım da rahat rahat çıkalım yetenek itemlerimizi.
Ne kutlu bir armağan.
<laughs> Ya bu karaktere kesinlikle bekleme süresi ayakkabısı ve kitap çıkmanız gerekiyor arkadaşlar.
Ne kutlu bir armağan.
Neden? Neden? Şöyle hemen göstermiş olalım. Şunu ulti açılsın. Ha. Attınız ya. Bakın altı saniye oldu size. Şöyle bir daha göstereyim. dört saniye. iki saniye buradan düşürdü. Şimdi şunu attınız. on üç saniye oldu size yedi saniye. Ultiyi attınız. altmış yedi saniye, yani bir buçuk dakika oldu size kırk saniye. Yani kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar bekleme süresi ve ayakkabısı ve kitabı yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde çok fazla bir e, oyun yapamazsınız. Yani şeyi saniyesini beklemekten. Ama çok O P, yani ona rağmen çok O P bir hero. Yani müthiş oyun yaptıracak bir hero. Hele hele takım arkadaşlarınla beraber oynadığın zaman çok fazla iş yapar hocam. Hasarı zaten, hasarına bir şey demiyorum arkadaşlar. Her gelen yeni hero'nun hasarı zaten çok fazla oluyor ki oyun bunu bilerek yapıyor. Hani ilk başta karakter oynansın, hasarı da oynansın diye hasarını fazla yapabiliyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi ekstradan yeteneklerini gösterdik. Ekstradan bir pasifi daha var bu kardeşimizin. <clears throat> Kendiliğinden alev atışı var dostlar.
Kimi geceler uyku haram olur.
Doğru duydunuz.
Geçmişin hatıra,
Kendiliğinden alev atışı var. Nasıl alev atışı var? Şimdi alev atışını şöyle anlatayım.
kalır gözümde.
Hani şöyle atabiliyorsunuz ya. Ha. Bunda atma yok. Ama size yaklaşan, mesela Dyrroth gibi size yapışacak hero'lara kendinizden uzatmak için bir pasif var.
Kimse bana itaatsizlik edemez.
Mesela Zilong geliyor veya Dyrroth. Canınız az. Tam şuralarda sizi kovalarken öldürecek ya. Üstünüze atladığı sırada şu bak etrafında fark ettiniz mi?
İnançla bütün
Bir çember var. O çemberin içine girdiği sırada hop adamı ileriye ittiriyor arkadaşlar.
şefkat gönüllerde taht kur.
Yani bence çok, o da çok O P olmuş.
İmparatorluk ankasının gazabı üzerine olsun.
Yani şurada tam kaçarken mesela içinize girdiği zaman hop onu ittirdiğinizde ardından şöyle bir ulti çakarsınız kafasına, tamam mı? O orada şurada bir stun yer. Hatta üstüne şunları vurup onu kesebilirsiniz ya da kestirebilirsiniz. Vallahi çok hoş olmuş bence arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti.
Ha şunu da göstereyim. Onu unutmadan son olarak şunu göstereyim. Sonra maça geçeceğim. Şöyle biraz hasar aldıktan sonra tamam. Şimdi arkadaşlar şu birinci yeteneğin ekstra bir özelliği var. Bunu attığınız zaman bakın doksan iki, doksan yedi, iki yüz doksan üç, seksen yedi. Yani üç yeteneği değdirdiğiniz zaman arkadaşlar bir pasif açılıyor ve can yenilemeye başlıyorsunuz. Bak. Gördünüz mü? Bak. Hangi yeteneği atarsanız atın konsantre enerji şeyi çıktıktan sonra müthiş bir can yenilemesi var. Gördünüz mü? Bakın biraz daha hasar yiyelim. Hemen gelelim. Bak. Attı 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 ve canınızı fullledi. Yani çok hoş bir karakter olmuş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Şimdi biraz daha maçta daha detaylı oynayarak, hani <clears throat> biraz daha güzel oynayarak takım arkadaşlarıma falan size daha iyi anlatmış olurum. Sizleri çok bekletmeyelim. Sizler de yorumlarda <laughs> Zuix'in, Zuix'in demişim lan, Zuix'inle alakalı Zetian, Zeytin diyeceğim. Zeytin ablamız hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ben maça geçerken sizler videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi sizleri de bekletmeden maça geçelim. Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Arkadaşlar Zeytin'in abimi, ablamızı, abimiz ne lan? <laughs> Zeytin ablamızı gittik. Tanıttıktan sonra hemen aldık geldik. Bakalım bir de maçta deneyelim dedik. Takımla neler yapar, ne işler çıkarır görelim dedik. Aldık geldik. Bakalım. Karşıda da bir tane Zeytin ablamız var. Bizde de bir tane Zeytin ablamız var. Bakalım hangimiz daha çok vuracak. Ben daha çok dövdüm sanki ha. Ne diyorsun dostum? Ben daha çok dövdüm. Ben daha çok dövdüm. Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun. Zeytin ablamız şu an ücretsiz bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Ücretsiz, ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Çünkü Zeytin ablamızı hem e, paralı bir şekilde değil, yani etkinlikle beraber getirdiler. Hem de dediler ki şu an ücretsiz istediğiniz şekilde oynayıp deneyimleyebilirsiniz dedi M L B B abimiz. Ve yani e, belirli bir şey var arkadaşlar. O, o parçanın adı ne bilmiyorum da günlük üç dört sıralı maç atarak ve günlük girerek ondan toplayarak toplam doksan tane yaptıktan sonra Zetian ablamızı sahip olabilirsiniz dostlar.
Ne kutlu bir armağan.
Bu da kısa bir bilgilendirmeydi. Ve arkadaşlar sizlerden ricam videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu garibanı ve Zetian ablamızı çok mutlu etmiş olursunuz. Şu çimle bir deneme yapayım. Tamam, burada değil. Ya da olabilir. Evet, şöyle atsak bunu biraz daha yavaşlatabilirsek güzel olur. Yani açıkçası biraz hoş bir karakter olmuş arkadaşlar. Yani birinci yeteneği zaten çok dolu. Hani attığınız zaman üç tane vuruş atıyor. Üçüncü tane, üçüncü vuruşu ekstra fazla hasarlı vuruyor.
Ee, ve bu vuruşu atarken mesela canınız azsa pasifi açılıyor ve can yenilemeye başlıyor. Ee, bayağı güzel bir şey. Ekstra ikinci yeteneğini buraya attıktan sonra karakter kaçtıysa önüne tekrardan atabiliyorsunuz. Bu da ekstra güzel bir şey. Ultisi zaten hani şeyi yok. Ee, Aldous gibi yani mesafesi yok. Açtığınız zaman tüm karakterlerden yani rakip takımdan görüş alıyorsunuz. Görüş almakla yetinmeyip üstüne bir de hasar vuruyorsunuz dostlar, bilginiz olsun. Seni şöyle dövsek, kafana bir tane ulti çaksak ama çıkarsın değil mi? <clears throat> Yani aslında ultisi de şöyle dostlar, yani tamam görüş veriyor ama bundan kaçabiliyorlar. Hasar atamıyorsun bazen de işte. Şimdi şurada çimdeyse hem görüşünü alıyorsun hem de, e, sıfır nokta sekiz saliseye stunlayıp ardından belli bir hasar veriyorsun. Ama hocam işte adam ondan kaçabiliyor yani. Bilginiz olsun. Yani adam ondan çok rahat bir şekilde kaçabiliyor. Hocam ben çıkayım ya. Ha aman. Oha ya kule sen de abart. Abart yani. Şurada bir oyun yaptık ya. Hemen öldür. Neyse arkadaşlar, <laughs> biz karakterimizi konuşmaya devam edelim. <coughs> Yani tamam görüş atıyor, üstüne bir sıfır nokta sekiz saniye stunlıyor, bir de hasar atıyor ama bundan kaçabiliyorlar arkadaşlar. Bu, e, sadece adamın görüşünü almış oluyorsunuz ama çok kötü değil. Gayet güzel O P bir ulti olmuş. Benim hoşuma gitti her türlü haliyle. Zaten ekstradan bir pasifi daha var. Hani dedim ya, birinci yeteneğini şöyle üç kere attıktan sonra canını hani belli bir müddet canını yenileyebiliyor. Bunun haricinde bakın etrafında şöyle bir sarı çizgi var. Herhangi bir rakip karakter bu çizgiye yaklaştığı zaman bunu alev atışı gibi belli bir süre şöyle ileri ittirip hafif bir stunlıyor. Yani gayet güzel olmuş. Mesafenizi koruduktan sonra, e, çok güzel işler yaparsınız. Özellikle takım arkadaşlarınızla oynarsanız. Mesela yukarıda bir fight dönerse şöyle ultimi atayım. Bakın. Gördün mü? Moskov'u stunladım. Oradan Helcurt geldi. Aynen öyle bak. Şu an bu tarz bir oyun yaparsanız yani çok rahat bir şekilde, e, rakip takımları kestirebilirsiniz. Kesemedi, neyse sıkıntı yok. Yani az önce gördünüz mesela ben bunu attım. Moskov orada değdi ve stun yedi. Ardından Helcurt geldi, bir de o stun attı derken zaten kestik. Yani kesinlikle ama kesinlikle takım arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir hero. Ama mesafenizi tabii ki de koruyarak. Mesafe korumayı unutmayın. Moskov bir yukarıdasın bir aşağıda dostum. Bir karar ver ya. Şöyle gelelim. Biz bu kuleyi açtırmayacağız. Orası kesin. Orası kesin dostum. Sana şöyle biraz vuralım ki sen buradan uzak dur.
Oyunlarının çok ötesinde.
Van Van ablamız alsın onu. Burada minyonlarını kesmeyeceğim. Johnson geliyor. Şuradan dönüp mutlaka buraya veya yukarıya gelecektir.
Kulemizi de satmayalım. Karakteri tanıtacağız diye. <coughs> Valla şu seviyelerde tam istediğim oyunu yapamam şu an bu Zeytin ablamızla. Yukarıda hocam işte birileri olsa var ya orayı toparlayacağız da. İşte kimse yok hocam ya. Orayı müthiş toparlayacağız aslında da. Tamam, çok güzel. Johnson'ı kestirdik en azından. Devamında şurada gelsem beni keserler mi diye düşünüyorum. Ya Badank'ı kesebiliriz. O yüzden biraz oynamak istiyorum arkadaşlar. Bir daha şöyle vurursak, ardından bir daha şöyle vurabilirsek. Burada ilk bunu keselim madem. Tamam, çok güzel. Ardından şuradan Badank abimizi kestirebilir miyiz? Bence kestire, kestirebiliriz de hocam işte o çıkar oradan ya. Tamam, çok güzel hocam. Çok güzel oyun yaptık. <coughs> İşte istediğim oyun tarzı bu arkadaşlar. Yani Zeytin ablamızla. Bu arada Zeytin diyorum. Asıl adı Zeytiyan. Sadece Zeytin demek çok daha hoşuma gittiği için Zeytin diyorum. Yani gördünüz mü? Hele hele Angela girdiği için çok daha müthiş işler yaptık. Şöyle görüş atalım. Orada tertemiz Johnson'ı, karşı Zeytin'i falan çok rahat bir şekilde kestik. Yani bence çok aşırı O P bir karakter olmuş. Hani şey demiyorum, hasarı fazla demiyorum arkadaşlar. Çünkü her yeni gelen Hero'nun muhakkak ki hasarı fazla olabiliyor. Evet, ölmemiz normal çünkü ışınlanmam yoktu. Mesafemi de korumadığım için gelip çok rahat bir şekilde kestiler. Ona bakma. <coughs> Ama işte dediğim gibi takım arkadaşlarınızla oynarsanız çok iş yapar ama abi özellikle özellikle mesafenizi koruyun. Yani ışınlanma aldım mesela. Şurada attım ışınlanmamı, adamı keseceğim diye. Ama bak burada öldüm mesela. Mesafemi korusaydım ölmezdim. Bunlara dikkat ederek çok müthiş işler çıkarabilirsiniz. Ha, hasar konusuna gelince de elbette ki arkadaşlar her yeni karakterin, her yeni gelen karakterin hasarı çok fazla olduğu gibi e, Zeytin ablamızın da hasarı fazla tabii ki de. Şöyle biraz vurabilir miyiz? Vuramadık. Tamam. Problem değil. <coughs> Ama Johnson, ben o kuleyi açacağım dostum. Haberin olsun ha. Yani sen de oralarda oyalanırsan bir tık ölebilirsin bak. Haberin olsun. Bir tık seni kesebiliriz sanki ya. Ne diyorsun? Tamam, kuleyi açtık. Gelin bize Zeytin ablamıza saldıralım ya millet gibi. He? Zeytin ablam ne diyorsun? Zeytin ablam. Şş, alo. Hafif gel ya. Bak hele. Oo. Hocam işte yani. <coughs> Ya aslında haritadan Johnson'ın <laughs> arabaya dönüştüğünü gördüm de. Ne bileyim hani devam edeyim dedim Zeytin ablamıza. Adam da geldi inatla bize daldı ya. Az durun da şurada bir karakter tanıtıyoruz. Ayıp lan, ayıp.
Neyse sıkıntı yok. Şu an ölmem bir şey ifade etmiyor dostlar. Şu an zaten tamamen birlikte karakter tanımaya çalışıyoruz. Ama gayet de güzel oynuyoruz. Ah bir de Johnson'a çarpmasak, şansın bize çarpmasa çok daha işler, iyi işler yapacağız. Vallahi kankam hiçbir yerde görüşümüz yok. Kim nereden gelecek bilmiyoruz. Şöyle hasarımızı atalım. Of oğlum, vurduğu hasara bir bakın ya. Vurduğu hasara bir bakın ya. Abi müthiş karakter ya, müthiş. Johnson geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Kuleye çarptı. Johnson. Biz de hasar yedik. Sen bir öl. Sanki şurada çimde biri varmış gibi hissediyorum ama. Yokmuş, tamam. Orada yok diye de şurada olmayacak manasına gelmiyor. Şurada muhtemelen buradan da çıkmış. Ne ara çıktın ya? Oğlum gene Johnson geliyor. Biz bir tur çıkalım ya. Bu Johnson'dan bıktım artık ya. Bak bak gelişe bak. Kaybol lan. Artık sana dikkat ederek oynuyorum dostum. Şöyle kafalarına bir stun atsak ardından aynen öyle. Hocam ya karakter çok iyi ya. Karakter müthiş ya. Kesinlikle alıp takım arkadaşlarınızla karşıyı çok rahat bir şekilde ezeceğiniz bir karakter ya. Abi yani muhtemelen sıralı maçlarda bu banlanır arkadaşlar. Salmazlar bunu. Yani orası kesin. Ah bir yanaşsan, ah bir yanaşsan. Ah bir yanaşsan. Bak sana neler edeceğim de. Yanaşmıyorsun işte. Sen ne yapıyorsun dostum? Sana vuracağım hasarın var ya, farkında mısın sen? Değilsin. O yüzden canını okuduk zaten değil mi? Lord'u ne ara aldınız? Lo. Hiç takip etmedim. Muhtemelen şurada Johnson geldi ya, orada çaldılar muhtemelen ya. Oğlum sen atacağımız hasarın farkında değil misin ya? Oğlum şuradan çık. Manyak. Çık oradan. Ya şu an pasifim var diye Martis'e rahat bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Pasifim olmasa bu şekilde rahat oynamam. Aynen öyle. Oğlum çok güzel ya. Ben yemin ediyorum var ya. Aşırı şu an oynayasım geldi yani. Şu an aşırı büyücü oynayasım geldi de çok tatlı bir karakter olmuş ya. İştahlanıyorum. Oynarken iştahlanıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz hasar atabilir miyiz ya hocam? Ne diyorsunuz? Ama işte Moskova ulti denemesi yaparsa sıkıntı ya. Ufaktan kaçalım. Şu çime girelim, bir base atalım dostlar.
Bugün huzur içinde yaşasın diye öncesinden planladım her şeyi.
Aslında çıkmayacağım. Arkadaşlar şu an canım az ya, bakın.
İlahi irade.
Ya çok az da olsa sürekli birinci yeteneğiyle can yenileyebiliyorsunuz. Bakın tekrar şurada göstereceğim. Bak. elli yedi, elli sekiz, yüz altmış. En son vuruşuyla birlikte hem hasar artıyor hem de can çalması artıyor. Şöyle biraz stunlayabilir miyiz? Tamam. Çok güzel. Şu an görüşlerimizi aldık. Biraz daha rahat oynayacağız.
Ee, işte Johnson korkutuyor beni ya. Işınlanmam da yok. Biraz daha dikkat ederek oynamam gerekiyor şu an bu ablamızı. <coughs> Evet dostlar, biz burada Zeytin ablamızla yargı dağıtırken siz de oralarda, oradan videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Johnson geliyor, bize çarpmasın hocam, bize çarpmasın hocam. Şöyle biraz yenileyelim bu abimizi ya. Biraz şöyle can yenilersek ama hocam işte ya. Valla dediğim gibi arkadaşlar, mesafenizi koruyamazsanız, unutursanız anlık kesilirsiniz maalesef ki. Çok güzel hero. Kesinlikle takımla oynanacak bir hero ama mesafenizi kaç kere söylüyorum bak, bir daha söylüyorum, mesafenizi korumazsanız çok rahat sizi keserler. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, hadi ya çok da uzamasın, bitiriverelim ya dostlar. Çok fazla uzamasına gerek yok.
Ben imparator.
Şöyle biraz stunlayalım, belki Martis kestiririz. Derken Martis çok rahat bir şekilde çıkacak gibi oradan ama biz geldik hocam. Biz geldik. Şöyle biraz bunu dövsek. Ama hocam ne yapan lan? Şşş. Kendine gel oğlum. Haddini bil. Aman aman Zeytin ablam aman. Aman diyeyim aman. Tamam burada bunu dövdük. Aman diyeyim ya. Aman diyeyim hocam, sakin ol ya. Tamam sen daha iyisin. Tamam kabul. Sen daha güçlü. Sen daha bir iyi bir Zeytin ablamızsın. Bak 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 badana bak. Hemen bir denemeler. Hemen hemen bir şeyler. Ah bir ultim olsaydı size ben gösterirdim de ultim yok işte.
İlahi irade.
Aman Moskova. Aman ha aman diyeyim.
Attığın her adımda.
Ama arkadaşlar yani şöyle bir karakter olmuş. Mesela ikinci yeteneği Luo'yu. Birinci ve ultisi e, kesinlikle Faşa'ya çok benziyor. Yani bilginiz olsun. Çok ortaya karışık bir benzetme olmuş. Ama en çok Faşa'ya benziyor. Yani biraz daha farklı, kendine has bir şey yapılabilirmiş aslında. Kankam devam etmeyin. Zaten kestin de Johnson geliyor yani, onu bilgilendirmek istedim. Bilginiz olsun. <coughs> Ama güzel olmuş ya. Tatlı karakter yani. Oynattırır hocam. Oynattırır. Evet. Arkadaşlar bir lord alalım. Helcurt. Bir lord alalım ya lütfen. Lord alalım, keyfimize bakalım. Hadi.
Bir sembolden ibaret.
Hadi aynen gir kanka. Gir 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 gir.
Oyunlarının
Hakin işte Helcurt yok. Bak Martis bunu çok rahat bir şekilde çalar. Alo. Alo. Beni duyan var mı?
lanet
Beni duyan var mı? Ya gider misin ya? Öf. Bir git daha.
ateşte can, pervane misali.
<coughs> Allah'ın belası çar ya. Tuttu mu salmıyor. Öf. Helcurt'un verdiği hasara bak. Ama zorlama sen de daha ana. Çık işte. Lord'a gelmedin zaten. Fight'ı da sattın. Oğlum çık işte ya. Hepimiz ölüyüz ya. Lan Lord aldık, maç bitti ya. Şaka mısın sen? Ya şu tiplerden nefret ediyorum abi ya. Şu tiplerden nefret ediyorum ya. Neyse arkadaşlar, şu an oyunu kaybetmemizin benim için bir önemi yok. Zaten tamamen karakteri sizlere tanıtmak için girdim. Çok da e, uğraşmama gerek yok diye düşünüyorum. Sizler de öyle düşünüyorsunuzdur umarım. Zaten sıralı maç değil, biliyorsunuz ki şu an sıralı oynayamazsınız. Ama arkadaşlar kesinlikle güzel bir hero olmuş. Ben açıkçası çok beğendim. Sizlerin yorumlarını da çok merak ediyorum. Yorumlarda Zeytin ablamız hakkında konuşmayı unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Videoya bol bol like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda Zeytin ablamızı ücretsiz bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.